Ya kardeşim, biri beni durdurabilir mi lütfen? Lütfen biri beni durdurabilir mi? Burada başlangıç konuşması yapacağım ama yapamıyorum şu anda. Buradan bu oyunun yapımcılarına sesleniyorum. Kardeşim, bir durdurun ya. Bir durdurun şunu lütfen. Başlangıç konuşması yapamıyorum. Bu nedir ya? Tipe bak Allah'ım, kollarımı da açmışım. Fıçının üstünde dönüp duruyorum. Hareket edip duruyorum ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok sanırım, kendimi durduramayacağım. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu fıçının üstünde yarış yapacağız. İlerleyebildiğim kadar ilerleyeceğim. Başlamadan önce videolarımı beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın diyorum. Ben de yarışa başlıyorum. Haydi bakalım. Evet, ilk yarış için hazırız arkadaşlar. Evet, başlamadan önce bol bol tıklayalım. Gücümüzü arttıralım arkadaşlar. İyice hızlanalım. Ondan sonra yarışa başlayalım. Haydi bakalım. Oğlum tıkla tıkla yemin ederim parmaklarım ağrıyor. Mouse bozulacak ya. Vallahi mouse bozulacak arkadaşlar. Anam, hadi bakalım. Bol bol tıklayalım. beş saniye kaldı. Evet, iki, bir, başla. Hadi bakalım. Allah, bayağı da hızlıyım ha arkadaşlar. Anam. Abi ilk başlangıç için gayet hızlıyım. Gerçekten şu anda çok hızlıyım arkadaşlar. Vallahi fişek gibi gidiyorum anam. Hadi bakalım Komutan Roblox. Bakalım kaçıncı seviyeye kadar gidebileceğiz arkadaşlar. Şu anda iyi başladık. Gerçekten iyi başladık. Ee, şu sıra çizelgesini de bir açayım arkadaşlar. Şöyle ha, neredeyiz bir bakalım. Evet, şu anda iki yüzdeyiz arkadaşlar. Bayağı da hızlı gidiyoruz. Gayet iyi gidiyoruz arkadaşlar. Şu anda çok iyi. Vallahi süper. Fişek gibiyim arkadaşlar vallahi. Uçuyorum resmen. Haydi bakalım Komutan Roblox. Bakalım ne kadar ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bu ilk yarış şu anda bir dakika yirmi saniye falan kaldı. Bakalım ne kadar gideceğiz arkadaşlar. iki yüz elliyi de geçtik. üç yüz elliye doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Şu anda gayet başarılı gidiyoruz. Komutan Roblox vallahi şu anda uçuyor arkadaşlar. Vallahi uçuyoruz. İlk başlangıç için gerçekten çok hızlı başladık. Komutan Roblox her oyunda olduğu gibi bunda da başarılı olacaktır tabii ki, değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım. Evet, şu anda bir dakikamız kaldı arkadaşlar. Tam bir dakika. Biz şu anda üç yüz elliyi de geçtik. Hadi bakalım. Bayağı da iyi gidiyoruz arkadaşlar. Gerçekten iyi gidiyoruz. Şöyle bir bakayım kendime. Anam abi. Sirklerde çalışan akrobatlar gibiyim şu anda. Fıçının üstünde yuvarlana yuvarlana gidiyoruz vallahi. Vallahi süper. kırk dört saniye kaldı. Haydi bakalım Komutan Roblox. İlk başlangıçta nereye kadar gideceğiz arkadaşlar? İlk başlangıçta da bitirmeyiz değil mi? Herhalde bitirmeyiz yani. Şu anda zaten otuz beş saniye kaldı. Zannetmiyorum ilk, ilk seferde bitireceğimi. Bakıyorum şu anda altı yüz elliye doğru. Evet gidiyoruz. altı yüz elliyi geçer miyiz? yirmi beş saniye kaldı. Komutan Roblox hızlı bir şekilde ilerliyor. Hadi bakalım. Haydi bakalım, puanları birer birer alıyoruz arkadaşlar. İlerledikçe de bayağı puanlar muanlar geliyor arkadaşlar. yirmiler, artı yirmiler, on dokuzlar, otuzlar falan filan. Bakalım ne kadar gideceğiz. Evet, kaldı on saniye. Kaldı on saniye. altı yüz elliyi geçtik. sekiz yüze doğru ilerliyoruz ama kaldı yedi saniye arkadaşlar. Sanırım sekiz yüzü geçemeyeceğiz. Evet, iki, bir. Hadi oğlum, az kaldı. Hadi.
Aha, buraya kadar. İlk başlangıç için gayet iyi seviye ilerledik arkadaşlar. Gayet iyi ilerledik. Bakalım ikincide ne kadar ilerleyeceğiz. Böyle pet met alamıyor muyuz buralardan ya? Bir şey yok mu? Yumurta yumurta ne var burada? Bunları alabiliyor muyuz acaba? Bakıyorum. Ne çıkıyor bakalım yumurtadan bize. Şansımıza yumurtadan ne çıktı? Nadir çıktı. Oo, çok güzel, tamam. Buradan evcil hayvanlarımızı seçelim. Kediyi seçtik. Evet, kedimizi de aldık artık. İkinci yarışa hazırız arkadaşlar. Bekleyelim şurada. Anam tıklamayı unuttuk. Tıklamayı unuttuk. Tıklayalım birazcık. Tıkla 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 tıkla. Komutan Roblox. Evet, yarış başladı. Neyse. Biraz az tıkladık ama olsun. Petimiz yardımcı olacaktır arkadaşlar. Bakalım bu sefer ne kadar ilerleyeceğiz. Bu sefer daha da hızlıyım sanki arkadaşlar. Anam vallahi seviyeleri tıkır tıkır geçiyorum şu anda. Fişek gibi ilerliyorum. Işık hızıyla gidiyorum arkadaşlar. Anam ama tabii ki benden daha hızlı olanlar da var arkadaşlar şu anda. Benim önümde vallahi bayağı da oyuncu var arkadaşlar şu anda. Beni vızır vızır geçiyorlar şu anda. Onlar daha da hızlı. Aa, onlara yetişebilecek miyim acaba? Onların seviyesine yetişebilecek miyiz arkadaşlar? Komutan Roblox ilerlemeye devam ediyor. Haydi bakalım. Haydi Komutan Roblox. Durmak yok. Fişek gibi. Işık hızıyla devam. Haydi Komutan Roblox. Komutan Roblox'un elinden bir kaçan kurtulur, bir de uçan kurtulur demişler arkadaşlar. Kim demiş bilmiyorum ama şu anda ben uydurdum sanki. <laughs> Haydi bakalım Komutan Roblox. Uç bakalım. Uç Komutan Roblox. Abi adamlar süper hızlı gidiyorlar ya. Oğlum motor mu taktınız? Jet motoru mu taktınız lan? Nasıl bu kadar hızlı ilerleyebiliyorlar arkadaşlar? Ben onlara imkanı yok, yetişemem vallahi. Anam. Hadi bakalım Komutan Roblox. Evet, şu anda beş yüzü de geçtik. Kaldı on beş saniye arkadaşlar. Bu sefer tıklamadığımız için, tıklamayı unuttuğumuz için daha az gidebilirim. Evet, altı yüz elliye anca ulaştık şu anda. Kaldı sekiz saniye. Bu sefer altı yüz elliyi bile geçemeyeceğiz arkadaşlar. Tıklama yapmayı unuttuk çünkü. Petle metle uğraşayım derken arkadaşlar tıklama yapmayı unuttuk ve sıfır, hadi ha, buraya kadar. Evet, bu sefer şurada bekleyeceğim arkadaşlar. Bol bol tıklayıp ondan sonra devam edeceğim yarışa. Hadi bakalım. Evet, bu sefer yeterince tıkladık. Başlayalım yarışa, hadi bakalım. Bu sefer daha hızlı olmam lazım. Bol bol tıkladım arkadaşlar. Mouse'um bozuldu vallahi neredeyse. Mouse'um kırılıyordu. Haydi bakalım bu sefer oo, daha da hızlıyım. Evet evet. Bu sefer kesinlikle daha hızlıyım arkadaşlar. Bu sefer kesinlikle daha hızlıyım. Haydi bakalım. Hangi seviyeye kadar gidebileceğiz bu sefer? Komutan Roblox yılmadan, bıkmadan, usanmadan inatçı bir şekilde yarışa devam ediyor arkadaşlar. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz bakalım. Nereye kadar gideceğiz arkadaşlar? Ben de merak ediyorum. Komutan Roblox pes etmiyor arkadaşlar. Komutan Roblox hiçbir zaman pes etmez. Haydi bakalım, seviyeler birer birer geçiyoruz. yüz on yedi, yüz on sekiz. Vallahi seviyeleri bile göremiyorum arkadaşlar. Zor görüyorum yani. O kadar hızlı gidiyoruz ki seviyeleri bile, o yazan rakamları bile zor görüyorum. Zor okuyorum arkadaşlar. Bakalım bu sefer ne yapacağız? Haydi bakalım Komutan Roblox. Abicim fıçının üstünde de böyle ilerlenir mi? Ben anlamadım ki ya. Neden fıçıyla gidiyoruz ki? Araba falan, bisiklet, bisiklet, motosiklet falan bir şey yok muydu? Neden fıçıyla yarış yapıyoruz ki? Ben anlamadım ya. Neyse. Bakalım fıçıyla ne kadar ilerleyeceğiz arkadaşlar. Oğlum fıçının içi dolu mu lan acaba? Su falan bir şey mi var? Ne var anlamadım ki. İnşallah boştur. Vallahi doluysa daha sıkıntı arkadaşlar. Beni daha da çok yorar vallahi. Anam. Zaten şimdiden yorulmaya başladım. Acaba merak ediyorum. Dolu mu fıçının içi? İnşallah boştur vallahi. Dizlerim ağrımaya başladı çünkü. Oo, oo, çok güzel gidiyorum vallahi. Neredeyim abi şu anda bakıyorum. Evet, altı yüz elliye ulaştık. kırk saniyemiz var. Evet, altı yüz elliden sekiz yüze bu sefer ulaşırız gibime geliyor. Hadi bakalım. sekiz yüze ulaşır mıyız?
Merak ettim bakalım. Haydi Komutan Roblox. Bıkmadan usanmadan devam. Yorulmadan devam. Yoruldum ama neyse, bırakmak yok tabii ki. Yorulduk ama bırakmayacağız arkadaşlar. Evet, kaldı yirmi beş saniye. Haydi bakalım Komutan Roblox. Evet, sekiz yüze geldim arkadaşlar. sekiz yüzü geçecek miyiz acaba? bine doğru ilerleyeceğiz mi acaba? bini görecek miyiz acaba arkadaşlar? Merakla ben de bekliyorum. Hadi bakalım. Komutan Roblox ilerlemeye devam ediyor. Evet, şu anda bin sınırındayım arkadaşlar. Hadi bakalım. Ana vallahi bin sınırlarına girdim. Şu anda girdim. beş saniye kaldı. Evet, şu anda bin. Vallahi birinci seviyedeyim arkadaşlar. Süper. Çok iyi geldim. bir saniye ve hop, bitti. Arkadaşlar bence gayet güzel ilerledim yani. Kendimi beğendim. Vallahi kendimi beğendim. Hadi bakalım. Son bir yarış daha yapalım. Bakalım bu sefer ne kadar ilerleyeceğiz. Haydi bakalım. Gidelim tıklayalım. Evet, başladık. Bol bol tıkladık arkadaşlar, başladık. Hadi bakalım. Bu sefer ne kadar ilerleyeceğiz? Şunları bir kapatalım. Şöyle önümüz falan açık olsun arkadaşlar. Gayet geniş bir şekilde, geniş bir açıyla görelim. Evet, birini geçtim vallahi. Birini solladım. Hı, vallahi kızım birini solladım. Gayet iyi gidiyorum arkadaşlar. Artık birilerini sollamaya başladım bile yani. Hadi bakalım. Evet, şu anda abi ne ara geldim ben? yüz üç, yüz dört, yüz beş. Buralara ne çabuk geldim arkadaşlar. Vallahi çok hızlıyım ha. Bu sefer daha da hızlıyım arkadaşlar. Şu anda yoldaki şeritler bile bakın dümdüz bir çizgi gibi görünüyor zaten. O kadar hızlı gidiyorum ki. Anam yüz yirmi bir olmuşum vallahi. yüz yirmi iki süper. Hadi bakalım. Komutan Roblox bu sefer çok daha hızlı. Kaldı bir dakika yirmi saniye. Hadi bakalım şuradan bir seviyemize de bir bakalım bu arada. Bakıyorum neredeyiz abi şu anda. üç yüz elliyi geçtik. beş yüze doğru ilerliyoruz. Hadi bakalım üç yüz beş yüz ilerliyoruz arkadaşlar. üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz. En sonunda bini de tamamladık mı arkadaşlar bu olay bitmiştir. Ama tamamlayabileceğiz mi tabii ki. Demin bin sınırları içerisine girdik ama bini tamamlayamamıştık. Bakalım bu sefer en son seviyeyi tamamlayabileceğiz mi? Yani bin, bin sınırını geçebilecek miyiz artık? Merak ediyoruz. Komutan Roblox devam ediyor bu arada arkadaşlar. Anam anam duvarlara sürtüyorum şu anda, çok yaklaştım kenarlara. Evet, yüz elli beş yüz elli altı diyor arkadaşlar şu anda. Yukarıda da bakıyorum altı yüz elliyi geçtik şu anda. Evet, altı yüz elliyi geçtik. sekiz yüze ilerliyoruz. kırk saniye kaldı. kırk saniyede de arkadaşlar bini tamamlayabilecek miyiz bakalım. Evet, şu anda sekiz yüze doğru ilerliyoruz. sekiz yüz sınırlarını da geçtik mi artık bin sınırlarına girdik demektir. Komutan Roblox o kadar hızlı gidiyor ki arkadaşlar. Vallahi şu anda geriye dönüp bakamıyorum da arkadaşlar. Şu anda geriye dönüp bakamıyorum. Boynumu çeviremiyorum yemin ederim. Evet, şu an bin sınırlarına girmek üzereyim. Hadi bakalım son seviyenin sınırlarına girdik. Evet, bine girdik arkadaşlar. Bakalım bini de tamamlayabilecek miyiz? Kaldı on beş saniye. Çok az bir süre kaldı ama bakalım ne olacak arkadaşlar. Hadi bakalım. bin de bitmek üzere. bini de yarıladık. Kaldı sekiz saniye. Hadi oğlum bitsin be. Hadi aslanım be. Hadi Komutan Roblox beş saniye. dört, üç, iki, bir. Çok az kaldı. Lütfen. Oğlum be. Arkadaşlar çok az kalmıştı gerçekten. Ama ben tamamladım sayıyorum arkadaşlar. Oraya kadar geldiysem artık mutlaka bitireceğim yani, değil mi arkadaşlar? Evet, gerçekten e, zevkli, eğlenceli bir oyundu arkadaşlar. Ama benden şimdilik bu kadar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.